Tesla'mız direksiyon pert. O yüzden Opel'e geri döndük. Aksiyon, action, ona geldik. Her zamanki gibi kalabalık. <clears throat> 1 milyoncu gibi ya. Mesela 1 euro. Hanım nerede kaldı ya? Hı.
Böyle çekmeyelim.
Bitmiştir. Kalabalık çünkü.
Versterking kassa 3 alsjeblieft. Versterking.
Mesela sporcu. Kulaklıkları. 4 euro. Şunlar var, şunlar var.
Waar?
Hayatım. <clears throat> Hayatım. Şuradaki ışık çok belli oluyor mu?
Biraz.
Mesela kettle'lar var burada. 8 euro. Şöyle var. 9 euro. O meyve sıkacağı. Böyle bir şey almam gerekiyor benim. Alsam mı? Yok be ya. Şurada oyuncaklar var. Barbie'ler 5 euro. Şu Barbie'ler 9 euro. Burada havlular var. İnce görünüşlü siteler 8 euro. Antin kuntin oyuncaklar var.
Şu an bence gözlük her tarafı aldığını düşünüyorum yani. Boydan boya falan böyle. Hediyelik bu kaplama şeylerimden var. Şurada. Hangisini almışım? Bir tane bir şey almıştım buradan, hiç beğenmedim ya. Milka'nın da aslında, evet Milka'nın da. Hangisiydi o? Göremedim sanki onu. Şu çok güzel. Şu çok güzel. Bir de nerede o? Bir de şu. O da çok, kokuları çok güzel. Cipsler. Fiyatlarını görüyorsunuz zaten şu an. Orada da soslar falan var. İçecekler. Mesela gazozlar var. 60 cent. Şu Monster'lar 1.40. 1.40. Normal. Şurada mesela araba için malzemeler var. Motor yağları. Evet. Bunların çoğu var bende. <laughs> Ama kullanıyorum ya. Şu havlu var mesela. Yani Action böyle. Daha vardı, bir sürü şey var da. İşte çorabıdır, cartı curtudur. Şöyle bahçem olsa şu tarz bir şey alırım mesela. Ya daha büyükleri var. Ha, şu kamp şeyini aldık da. Sadece şu ikisini kurduk. Burayı kuramamıştık. Biraz büyük yani, şey böyle parçaları çok fazla. Şampuanlar 1.35, 1.35. Nivea'nın 2 euro.
Telefoonboek bijwerken mislukt.
Okey. Müzik açacaksan aç.